Merhaba Heretic takipçileri. Bugünkü konumuz geliştirme günlükleri ve yeni çıkacak olan D L C. Arkadaşlar öncelikle bu geliştirme günlüklerini nasıl takip edebilirsiniz? Onun hakkında size bilgi vereyim. Bunu Steam üzerinden takip edebilirsiniz ve Paradox Forum üzerinden de takip edebilirsiniz. Geliştirme günlükleri İngilizce yayınlanıyor ama eğer şu şekilde Translate eklentiniz varsa bunları basit bir şekilde Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Tamamını okuyabilirsiniz. Yani İngilizce bilmeden de bu gelişmeleri takip edebilirsiniz. Üstelik forumdaki tartışmaları görebilirsiniz. Çünkü bunun altına gamerlar pek çok yorum yapıyorlar. Oyunla alakalı, oyunun geliştirilme süreciyle alakalı. Onlara destek olabilirsiniz beğendiğiniz noktalarda veyahut da kendi yorumlarınızla oyunun geliştirilme sürecine etki edebilirsiniz. O yüzden önemli bir platform Paradox Forum bizim için. İlk olarak onun hakkında biraz bilgi vererek başlıyorum o yüzden. Arkadaşlar biliyorsunuz çok saçma bir faction dinamiği var oyunun. Diplomasi sistemi çok geri Hearts of Iron'ın diğer Paradox oyunlarına göre. Özellikle Europa Universalis'te falan mukayese ettiğimizde çok geride kalmış bir oyun Hearts of Iron. Bunu yapımcılar da kabul ediyorlar. Çok büyük bir değişiklik yapılamayacağını da söylüyorlar. Çünkü kısa bir döneme odaklanan bir oyun bu. Ve daha çok savaş mekanikleri üzerine kurulmuş bir oyun. Ve tarihi şeylerin zamanında olabilmesi için işte o focus sistemi var. O focus sistemini aşmak biraz zor olacak. Fakat yine de bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Diplomasi sistemini geliştirmeye çalışıyorlar. Bakın bu faction dinamiklerinin değiştirilmesi meselesi de tüm oyundaki factionların işte mihver olsun, müttefikler olsun, Çin'in birleşik cephesi olsun birbirine çok benzer şekilde hareket etmesi. Herhangi bir bu factionların kuralının, kaidesinin olmaması. Sadece bir faction'a düşman olduğunuz için o faction başka bir faction'a dahil olabilmeniz. Mesela faşist Türkiye ile faşist Almanya ile savaşırken müttefiklere dahil olabiliyorsunuz veyahut da Komintern'e dahil olabiliyorsunuz. Bu da o dönemdeki ideolojik kamplaşmayı tam olarak oyunda yansıtmıyor, işletmiyor. Bunları düzenleyebilmek için yeni bir çalışma yapıyorlar şu an. Arkadaşlar faction'ınızın ismi altında artık faction'ın manifestosu olacak. Nedir manifesto? Açık ve net bir şekildeki tanımlanmış hedeftir arkadaşlar. Mesela şurada müttefikler, Ally'ların şu manifestosu, demokrasinin müdafası. Bu şekilde arkadaşlar kısa ve net tanımlarınız olacak, manifestolarınız olacak artık faction kurduğunuzda. Diğer taraftan factionların hedefleri olacak arkadaşlar. Bunlar manifestodan daha farklı şeyler, daha detaylı şeyler. Mesela özel bir bölgenin fethedilmesi veyahut da kontrol edilmesi gibi. Bakın şöyle hatta Türkçe'ye çevirelim, neler var? Kışkırtma gibi şeyler olabilir. Mesela arkadaşlar bir Avrupa kalesi kurmak olabilir. Bir zırhlı operasyon yapmak olabilir. Belirli bir bölgeyi sekür etmek olabilir. Mesela Kuzey Afrika'nın sekür edilmesi. Hem mihver için hem de müttefikler için önemli bir hamleydi savaş boyunca. Burada bir hedef olarak bunu koymuşlar. Stratejik kaynakların kontrol edilmesi. Bu şekilde arkadaşlar spesifik hedefleriniz olacak ve bu hedefleri başardığınızda oyun size ödüller verecek. Özellikle inisiyatif dediğimiz yeni bir kavram giriyor oyuna artık.
İnisiyatif puanı biriktireceksiniz ve bu inisiyatif puanını Faction içerisinde aktif olarak Faction'ın ilerlemesine müdahale etmek için kullanabileceksiniz. Yani hedef seçimini etki edebileceksiniz. Mesela arkadaşlar kurallar koyabileceksiniz. Barış konferansı için kurallar koyabileceksiniz. Savaş ilanı için kurallar koyabileceksiniz Faction içerisinde. Kim savaşı ilan edebilir? Gereklilikler nelerdir? Şimdi artık küçük devletlerin, hani şu anki oyunda küçük bir devlet de savaşı ilan edebiliyor. Başınıza bela olabiliyor. Mesela Mihver'desiniz. İtalya durduk yere Yunanistan'a savaşı ilan ediyor. Veyahut da küçük bir ülke Macaristan yüzünden savaş çıkabiliyor. Bunları engelleyebileceksiniz. Kimler savaş çağrısı yapabilir? Bunları düzenleyebileceksiniz. Bu büyük devletlerle oynarken çok iyi olacak arkadaşlar. Çünkü şu anki sistemde savaşa katılabilir miyiz diye sürekli soruyorlar. Ben bunun düzeltileceğini ümit ediyorum. Ve bir süre sonra ekranınızı pop-up'lar kaplıyor. Savaşa katılma istekleri pupetlerinizin. Çünkü oyunun ilerleyen aşamasında bazen onlarca pupetiniz oluyor. Bunların hepsi katılmak istiyoruz diye sürekli pop-up gönderiyorlar size. Bunlardan da kurtulacağız büyük ihtimal. Faction'dan atılma kurallarını düzenleyebileceğiz arkadaşlar. Katkı şeylerini ayarlayabileceğiz. Yani asgari gereklilikleri belirleyebileceğiz. Faction'a katkıda bulunabilme için, o inisiyatif kazanabilme için gereken asgari limitleri belirleyebileceğiz. Fakat arkadaşlar bunlar geliştirme aşamasında olan şeyler. Bazı şeyleri de tahmin ediyoruz. Tam olarak böyle olmayabilir de. Bazı fotoğraflar paylaşıldı ama bunların üzerinde değişiklikler olabilir. Onu da ifade edelim. Liderlik mücadelesi için gereklilikleri düzenleyebileceğiz. Bakın arkadaşlar, katılma kurallarını koymuşlar buraya. Kimler katılabilir? Aynı ideolojide, faction lideriyle aynı ideolojide olanlar katılabilir. Bunu aktif edebilirsiniz. Faşistler katılamaz diyebilirsiniz. Komünistler katılamaz diyebilirsiniz. Yahut da demokratikler katılamaz diyebilirsiniz. Yine belirli bir coğrafya ile sınırlandırabilirsiniz. Sadece aynı kıtadakiler, sadece komşu ülkeler. Mesela sadece Afrika'da koru olan ülkeler şeklinde sınırlandırmalar yapabilirsiniz. Savaş durumuna göre de faction'ınıza devlet alabilirsiniz. Kısıtlamalar getirebilirsiniz. Savaşta olmama şartı koyabilirsiniz. Savaşta olma şartı koyabilirsiniz. Hatta ofensif, yani saldırgan bir savaşta olmama şartı bile koyabilirsiniz. Burada arkadaşlar kendiniz de okuyun bu şeyi. Ben koyacağım zaten linkini bu sayfanın. İnisiyatiflerden bahsediyor. Girişim dediği inisiyatif arkadaşlar. Bu inisiyatiflerle yükseltmeler yapabilirsiniz. Araştırma paylaşımı ekleme ve geliştirmeler, askeri doktrin paylaşımı eklemeler, fraksiyon yüksek komutanı eklemeler. Arkadaşlar bu önemli. Bunu aslında Antant Birinci Dünya Savaşı'nda yapıyor. Merkezi kuvvetler, yani İtilaf ve it, İtilaf ve İttifak devletleri her ikisi de yüksek komuta kuruyorlar arkadaşlar. Yani tek bir merkezden ordularını yönetmek için, daha efektif bir şekilde kullanabilmek için girişimler yapıyorlar. İkinci Dünya Savaşı'nda İngilizler ve Amerikalılar da yapıyorlar bunu ve aslında mihver karşısında bu kadar başarılı olmalarının sebeplerinden birisi de çok koordine bir şekilde İngiliz ve Amerikan ordularının birlikte kullanılabilmesi. Biliyorsunuz mihverde bu bu kadar verimli olmuyor. Mihverde herkes kendi başına hareket ediyor ve yenilginin aslında mihver yenilgisinin önemli sebeplerinden birisi de bu. Bunu dengelemek için fraksiyon yüksek komutanı gibi bir mekanik ekleyecekler oyuna büyük ihtimal. Olması gereken bir şey zaten bu. Ortak araştırma siteleri başlatabileceğiz arkadaşlar. Faction'a ait özel araştırma fasiliteleri olacak büyük ihtimal. Şöyle bir fotoğraf yayınladılar ama bunu geliştireceklerini tahmin ediyorum ben. Yani artık belirli özel projelere faction olarak odaklanabilmek mümkün hale gelecek tahminimce. Yani mesela atom bombasına odaklanıp belki daha erken yapabilmek mümkün olacak. Veyahut da başka bir teknolojik niteliğe odaklanıp faction halinde onun üzerinde çalışmak daha bize araştırma süresini kısaltacak şekilde bonuslar verebilecek diye tahmin ediyorum. Bu şekilde evrilecek büyük ihtimal. Fraksiyon içerisindeki etki dereceleri influence mekanizması olacak arkadaşlar. Fraksiyon liderliğini ele geçirebilmek için belirli bir askeri etki seviyesi limiti koyulacak. Etki mekanizması şu anki oyundan çok farklı olmayacak. Yani neler olacak? Endüstriyel gücünüz olacak, savaş katılımınız olacak. Eventlar yoluyla influence kazanabileceksiniz. Evet, raidler de hatta yani akınlar da size şey kazandıracak, etkinlik kazandıracak. Fokuslar, fokusları da iyileştirecekler. Fokuslar üzerinde de bir düzenleme olacak. Bunların hepsiyle bir şeyler etkinlik kazanabileceğiz arkadaşlar. Tabii Faction'dan çekilirseniz bakın bu puanlarınızı kaybedeceksiniz. Nüfusunuz azalacak. Land Lease'ler de yine katkı puanı sağlayacak. Bunlar aslında olan şeyler şu anki sistemde de biraz daha geliştirmişler. Arkadaşlar ne kadar etki edebiliyorsanız fraksiyonunuza, faction'ınıza ne kadar katkı sunabiliyorsanız o kadar büyük etkiniz olacak. Bununla da faction'ı siz şekillendirebileceksiniz. Bu etkiyi kullanarak bunu anlatıyor burada. Bunları kendiniz de bir okuyabilirsiniz şöyle. Güzel olacak. Olması gereken şeyler de bunlar zaten. Yapay zekada çok büyük bir geliş, gelişme beklemiyorum ben ama bu mekanik büyük ölçüde daha iyi bir yere getirecek oyunu. Onun hakkını vermek lazım şimdiden. Şu kadarı bile eğer üzerine düşülürse bu projenin güzel şeyler ortaya çıkabileceğini gösteriyor. Şimdi arkadaşlar diğer günlüğe gelelim. Diğer günlükte hidrodinamics. Arkadaşlar bu deniz mekanizmasını, donanma mekanizmasını değiştirmek istiyorlar, geliştirmek istiyorlar. Çünkü çok fazla kullanılmıyor. Aslında bunun diplomatik bir yönü de var. Çünkü bu özellikle Barış konferanslarında donanma alabilme meselesi artık oyuncuları donanmaya yatırım yapmaktan alıkoyuyor büyük ölçüde. Mesela Almanya ile çok büyük bir yatırım yapmak istemiyorlar. Çünkü bir şekilde çıktığınızda İngiltere'ye, ki çıkmak da çok zor değil şu anki durumda. Çıktığınızda farklı şeyleri kullanarak ve İngiltere'yi düşürdüğünüzde zaten dünyanın en büyük donanmasına konmuş oluyorsunuz. Bu çok gerçekçi değil arkadaşlar. Mesela Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya teslim olduğunda donanmasını teslim etme kararı alınıyor ama donanmanın önemli bir kısmını Almanlar batırıyorlar teslim etmemek için. Mesela Fransızlar da teslim olduklarında Almanların emrine vermemek için donanmaya her şeyi yapıyorlar. Yani donanma önemli bir güç. Gerekirse ülkeler teslim etmemek için donanmalarını batırıyorlar. Tüm donanmanın alınabilmesini ben doğru bulmuyorum açıkçası o yüzden. Ben temel etkenin bu olduğunu düşünüyorum. Burada da arkadaşlar artık deniz savaşlarına bir tekrar el atacaklar. Nelere etki edeceklerini burada belirtmişler zaten. Adalar meselesi ön plana çıkacak. Deniz lojistiğini ön plana çıkacaklar. Filoları daha aktif kullanımını teşvik etmeye yönelik düzenleme yapacaklar. Deniz hakimiyeti üzerinde tekrar duruyor arkadaşlar oyun şu an. Şu anki sistemde, hali hazırdaki sistemde gemilerin üretim maliyeti ve manpower'ı hesaba katılıyordu. Bu da büyük deniz hakimiyetini alabilmek için oyuncuların büyük ve içi boş gemiler, hatta zırhsız gemiler üretmelerine sebep oluyordu. Bunu dengelemek için farklı şeyleri devreye sokacaklar. Artık hesaplamalarda hız ve menzil gibi şeyler de dahil edilecek. Bence yani bu sistemin daha da geliştirilmesi lazım. Çünkü çok saçma arkadaşlar. Yani beşinci seviye top koyuyorsunuz gemiye ama zırhı yok. Böyle bir şey olabilir mi yani? O kadar yatırım yaptığınız bir gemiye gerçek hayatta hiç zırh eklemeden denize sürmek olabilir mi? Muharebeye göndermek diye bir şey olabilir mi? Bu geminin çok rahat bir şekilde batırılabilmesi anlamına gelir. Bunun gibi oyunda büyük sıkıntılar var şu an. Oyunun naval combat mekaniği de işlemiyor aslında bu gibi sıkıntılar yüzünden. Oyunun aslında bunlar bug'ları arkadaşlar. Bunları çözmeye çalışıyorlar şu an. Ben bug olarak görüyorum. Çünkü oyundaki var olan mekanizma da tam işlemiyor. Mesela screening mekanizması da tam işlemiyor bu spamlar yüzünden. Adam sürekli içi boş savaş gemisi basıyor. Bakıyorsunuz bunun batması lazım mesela. on muhriple karşılaştığında batması lazım teorik olarak ama batmıyor. Bunun gibi sıkıntılar var. Gerçekçilikten çok uzak. Bunları dengelemeye çalışacaklar. Deniz üstünlüğü için şartları da değiştiriyorlar. Bakın yüzde elli artı bir yerine artık yüzde altmış altı gerekecek. Artık tam deniz üstünlüğü aldığınızda konvoy gereksinimi düşecek. yüzde yirmi beşe kadar azalacak diyor. Bu değerler değişebilir ama bir fikir vermesi yönünden önemli. Deniz üstünlüğünde artık adalar da önemli olacak arkadaşlar. Adalardaki üsleriniz önemli olacak. Onlar da deniz üstünlüğünü sağlamaya dahil edilecek hesaplamada. Yani bir adadaki konuşlandırdığınız deniz görevi için konuşlandırılmış uçaklar etki edecekler deniz üstünlüğüne. Bu yüzden adaların durumu da değişecek. Adalara artık öyle iki bin uçak falan koyamayacaksınız.
Adalarda yapılabilecek inşaatların sınırları olacak. Daha az uçak koyabileceksiniz adalara. Görev iyileştirmeleri yapılacak. Bu görev iyileştirmeleri ikiye ayıracaklar görevleri arkadaşlar. Temel görevler ve yardımcı görevler. Yardımcı görevleri de iyileştirecek. Yani mesela tam bir deniz üstünlüğünüz varsa mayın döşeme ve mayın tarama gibi ikincil görevleri, yardımcı görevleri daha hızlı halledebileceksiniz. Şimdi oyunda benim çok hoşuma giden güzel bir lojistik sistemi var. Bununla alakalı biz güzel de bir rehber çektik. Çünkü savaş büyük ölçüde lojistiktir arkadaşlar. Bunu deniz kuvvetleri içinde yapmaya çalışıyorlar şu an. Bir ana üs meselesi var şu an. Ana üs belirleme, ana üs önemli olacak. Şu anki sistemde bizim filolarımız en yakın limandan lojistik alıyorlar. Ama bu sistemde lojistiği ana üsten alacaklar. Ve ana üs olarak belirlediğiniz yer sizin menzilinizi etkileyecek. Mesela siz şurada bir ana üs belirlerseniz şuralarda görev yapamayacaksınız büyük ihtimal. Çünkü gemilerinizin menzili yetmeyecek. Sadece belki şu alanlarda operasyon yapabileceksiniz. Burada onu anlatıyor. Deniz ikmal malzemeleri önemli olacak artık. Adalar o yüzden önemli olacak. Daha bu lojistik noktasında daha fazla buff verecek size. Arkadaşlar işin özü şu. Şu an yani Pasifik Savaşı'nda ben mesela bir Japonya serisi çekmiştim. Japonya ile ilgili Japon tarihini anlatan bir video da çektim. Orada gösterdik yani adalarla hiç uğraşmadık. Uğraşmanın da bir anlamı yoktu zaten. Oyunda tarihsel realiteyi yansıtmayan böyle bir durum var. Yani adalar önemsiz şu an. Çok büyük bir önemi yok. Sadece biz oraya işte uçak yerleştiriyoruz. Deniz üstünlüğünü almada bize faydası oluyor. Bunu değiştirmeye çalışıyorlar. Adalar üzerinde duracaklar o yüzden. Bakın adalara limitler getirecekler. Burada uzun uzun onları anlatıyor. Ve deniz istilaları arkadaşlar. Şimdi bunu da serilerimizde görmüşsünüzdür. Genelde hızlı bir şekilde istila yapabilmek için biz bir birim kullanıyoruz, iki birim kullanıyoruz. Bunlar üzerinden hızlı bir istila ayarlıyoruz. Bu durumu engelleyecekler. Kaç tümenle çıkarsanız çıkın belirli bir limiti olacak bunun, alt limiti. Artık eskisi kadar hızlı bir çıkartma operasyonu yapamayacaksınız. Bu iyi mi olacak? Ben bunun iyi olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü bakın son Hearts of Iron turnuvasını izlerseniz taraflar hem müttefikler hem de mihver tarafı zaten arkadaşlar deniz istilası yapamadı. Başarısız oldu her ikisinde istila harekatları. Yani bunlar zaten çok zor operasyonlar. Bunları daha da zorlaştırmanın bence bir anlamı yok. Ama öyle yapacaklar görünen o ki. Forumda çok fazla itiraz gelirse bundan geri çekilebilirler. Ben de bence de çekilmeleri lazım. Çünkü zaten halihazırda zor yani deniz istilaları. Eskiden çok basitti bu. Ama son Götterdammerung D L C ile bunu düzelttiler büyük ölçüde. Multi'de zaten imkansız gibi bir şey artık deniz istilası yapabilmek. Çünkü taraflar zaten hazırlanıyorlar.
Arkadaşlar burada da şeyi gösteriyor size. Artık denizler de cephe olarak görünecek. Denizlerdeki üstünlüğünüz sizin renginizde şöyle gösterilecek. Mesela Japonya bu bölgelerde tam üstünlüğe sahip. Bu aynı zamanda buraya odaklanmanızı gerektirecek. Şimdi arkadaşlar donanma üzerine gidiyorlar şu an. Donanmayı detaylandırıyorlar. Hava kuvvetleri çok detaylı. Kara kuvvetleri çok detaylı. Artık oyun bir noktadan sonra takip edilemez bir noktaya geldi. Çektiğimiz serilerde görüyorsunuz işte sürekli bir şeyleri unutuyoruz. Çünkü çok fazla şey var. Hepsine aynı anda odaklanabilmemiz mümkün değil. Europa Universalis beşte yaptıkları gibi bence bu oyunu artık otomatikleştirme şeyleri eklemeleri lazım. Yani donanmayı bir ölçüde ben yapay zekanın idaresi bırakabilmeliyim. Hava kuvvetlerini bırakabilmeliyim. Şu an o noktalarda çok büyük eksik, eksikliği var oyunun. Benim hani endişem şu ki bu yaptıkları şeylerle oyunun daha da karmaşık hale gelmesi. Bir noktadan sonra zaten hepsine odaklanamıyorsunuz. Pek çok şey kalıyor. Ümit ediyorum ki Europa Universalis beşteki yaptıkları mekanizmanın bir benzerini bu oyuna eklemeleri. Yani hava kuvvetlerinin mesela yapay zekanın idaresine teslim edebileyim. En azından geçici olarak teslim edebileyim. Çünkü kara kuvvetlerine odaklanmam gerekiyor. Veyahut da deniz kuvvetlerine odaklanıp kara kuvvetlerinin idaresini yapay zekaya bırakabileyim. Bu tür şeylerin olması gerekiyor bence. Zaten bu yönde forumlarda da talepler iletiliyor arkadaşlar. Siz de hem anketi doldurup oyun hakkındaki fikirlerinizi beyan edebilirsiniz. Hem de forum üzerinden hem bizim yazdıklarımıza destek olabilirsiniz. Hem kendiniz de fikirlerinizi burada beyan edebilirsiniz arkadaşlar. Temel olarak anlatacaklarımız bu kadar. Güzel bir D L C olacak büyük ihtimal. Şimdi Japonya tarihiyle ilgili bir seri yaptık. Ben İtalya üzerine çalışıyordum şu an. İtalya'dan sonra Çin üzerine bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Çünkü yeni D L C de o bölge hakkında olacak. Japonya'yı konuştuk. Çin'i de konuşalım istiyorum. Büyük ihtimal D L C çıkmadan bir Çin tarihi ve artı Çin serisi de yapacağız arkadaşlar. Bu D L C sebebiyle. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere Heretic takipçileri.